Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz Arel?
Bugün saçlarımı kestirmeye gidiyorum.
Evet, bugün Arel'in saçlarını kestirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın böyle upuzun saçları vardı Arel'in. Ama artık saçlarından sıkıldığı için kısa bir model seçtik birlikte. Şimdi gidip o modeli kestireceğiz değil mi anneciğim? Hadi gel bakalım gidelim. Evet, çok az kaldı kuaföre arkadaşlar. Arel çok heyecanlı koşarak gidiyor ya, şaşkına şuna bakın ya. Anneciğim yavaş ol yavaş, çok mu heyecanlandın? Dur beni bekle beni. Gelmek üzereyiz arkadaşlar ama Arel heyecandan koşarak gidiyor kuaföre. İşte geldik buraya. Gel anneciğim, nereye gidiyorsun? Şaşkın, kuaförü kaçırdın. Gel, kuaför burada. Buraya gireceğiz anneciğim, gel. Gel bakalım, gel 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 gel. İşte giriyoruz. Gel bakalım anneciğim. Evet burası. Gel gel girelim hadi. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Saçımızı kestirmeye geldik.
Tabii ki buyurun keselim.
Gel anneciğim hadi otur. Vay canına, şuraya bir bakın ne kadar güzel.
Demek saçları artık kestireceksin ha?
Evet ama saçımızı saklamak istiyoruz o yüzden. At kuyruğu yaptığımızda kesersek çok mutlu oluruz değil mi anneciğim? Hadi gel, gel otur buraya.
Ben sana güzel bir tahta vereceğim.
Oo, yükseltiyoruz galiba anneciğim.
Elimizi ha oradan okey. Gel bakalım, gel bakalım.
Gel çık bakalım.
Hoppa.
Evet, heyecanlı mısın Arel? Ben çok heyecanlıyım ya. Çok merak ediyorum sonucun nasıl olacağını anneciğim. Böyle yükselttik Arel'i. <laughs> Böyle yükselttik Arel'i arkadaşlar. Bakalım şimdi o da heyecanla bekliyor nasıl olacağını. Birazcık başlayalım. Ben yine çekip göstereceğim size.
A few moments later.
Başlıyoruz, saçının kesimine gidiyor.
Haydi bismillah.
Ay.
Yeni saçlar, yeni hayatlar, yeni güzellikler gelsin bakalım.
<laughs> Evet.
Ya işte hepsi bu kadar bak.
Bakalım. Harikasın Arel.
Evet.
İşte saçımız burada.
Ya bak ne kadar güzel, gördün mü?
Bak anneciğim, bunu saklarız, tamam mı anneciğim? Bunu saklayacağız.
Onu bana verin, şuna sorayım ben.
Tamam. Çok güzel olacak. Şimdi kesilmeye başlanacak Arel'in saçları. Şimdi bile çok güzel gözüküyor anneciğim saçların.
Çok komik.
<laughs> Komik mi gözüküyor şimdi? Bitince bayılacaksın ama. Bence bitince Alicia falan da çok beğenecek. Anneciğim sınıfındaki arkadaşların da çok beğenecek. Yarın hepsine sürpriz olacak.
Oturar mısın?
Şimdi değil anneciğim, yarın var ya okul. Yarın gittiğin zaman onlara da sürpriz olacak. Onların da haberi yoktu çünkü kimsenin haberi yoktu. Herkese sürpriz olacak.
Herkese sürpriz olsun o zaman.
Evet, herkese sürpriz olacak.
Aynen öyle. Ya saçlarımızı bir güzelleştirelim bakalım ya.
Bakalım bir. Harika harika.
Sen öyle sadece kendin izleyebilirsin. Hepsi o kadar.
Aferin sana. Arkadaşlarına sürpriz yaparsın yarın, oldu mu? Şöyle rahatla bakalım biraz.
Evet, artık gözünün önüne de gelmez anneciğim.
Tabii tabii tabii.
Saçların oyun falan oynarken daha rahat oynarsın. Yemek yerken, oyun oynarken gözünün önüne gelmez artık saçların.
Tabii. Aynen öyle. Neden bile çok yakışıklı oldun ya.
Arel şuna bak. Baby Yoda var burada. Gördün mü Baby Yoda'yı anneciğim?
En istediğim oyuncak.
En istediğin oyuncak mı senin Baby Yoda?
Ya.
Alırız anneciğim o zaman. O da seni izliyor galiba Arel. <laughs>
Evet, beni galiba sevdi.
Evet.
Galiba sevdi seni. Evet, o da uslu usludur ya anneciğim, baksana.
O da uslu duruyor.
O da senin gibi çok akıllı demek ki. Nasıl, rahatladın mı biraz, değil mi?
Evet.
Aferin.
Ay saçlarına bakın arkadaşlar ya. Gitti oğlumun Rapunzel saçları ama çok yakışacak. Ben eminim çok güzel olacağına. Sonucunu merakla bekliyoruz. Ay arkası çok güzel oldu anneciğim saçının ya. Çok beğendim saçının arkasını. Bakalım tamamen bittiği zaman nasıl olacak? Böyle bir de jöleleri, spreyleri falan.
Çok güzel. Biraz da şöyle
Bunlar çok sert.
Evet anneciğim, yere bütün saçların döküldü. Ne kadar çok saçın varmış ya. Her yer saç oldu anneciğim.
Ya çok güzel. Şu biraz bana doğru dön istersen biraz. Aferin, ne haber, iyi misin? Şöyle kaşlarını biraz üzerinden alıyorum, doğru mu?
Evet, evet.
Biraz daha rahatlasın.
Aynen, gözüne girmesin saçları.
Çok az, çok az. Çok güzel. Bravo sana. Çok güzel. Birazcık da buradan alayım, olur mu? Birazcık da şöyle bakayım şuradan bir. Çok az şöyle bir bakayım ben bir. Şöyle buraya doğru gelelim biraz. Heh, aferin. Bak kalkülüm bile var.
Arel. Pişt, bana baksana bir. Bana bak bana. Arel, hazır mısınız? İşte Arel'in yeni tarzı. Beğendin mi anneciğim saçlarını?
Evet.
Güzel oldu mu?
Les.
Bence de çok güzel oldu ya.
Les, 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 les.
Şöyle karşıdan göstereyim. <laughs> Evet.
Les, les.
Karşıdan göstereyim bir. Harika oldu gerçekten çocuklar. Ben çok beğendim saçlarını Arel'in. Böyle daha ferah ferah oldu anneciğim saçların. Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün böyle bir yere geldik Arel'le birlikte.
Tavşanımız nerede?
Şuna bir bakın, ne kadar güzel kediler var değil mi burada?
Tavşan nerede?
Baksanıza şunlara, bir sürü kedi var. Arel ne kadar güzel değil mi burası?
Hayvanat bahçesi gibi ama kedi bahçesi gibi bence anneciğim, değil mi? Sence de kedi bahçesi gibi mi Arel? Başka kediler de vardı. Nereye gitti onlar ya? Bir tane şurada var, bir tane orada ileride var. Ama sanki başka kediler de görmüştük biraz önce. Gel bakalım, şu ağaçların üstünde falan vardır belki kediler. Bakalım bu ağaçın üstünde var mı? Arel, şuna bak anneciğim. Şu ağacın üstünde bir tavşan mı var?
Uh-oh.
Baksana orada bir tavşan var galiba. Gel gidip bir bakalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar şuna bakın. Anneciğim dikkat et, düşecek. Düştü ya. Şuna bakın.
Uh-oh.
Ağacın üstünde bir tane tavşan bulduk. Düğmesi de mi var anneciğim? Bas bakalım düğmesine. Ne yapıyor? Koysana yere Arel, yürüyor mu? Bakın şuna bakın. Ne kadar da sevimli ya. Ne yapıyor anneciğim bu, yemek mi yiyor? Yürüyor mu? Ne yapıyor bu ya?
Yürüyemiyor.
Yürüyemiyor mu? <laughs> Çok güzelmiş. Nerede denesek acaba onu yürüyüp yürüyemediğini kontrol etmek için? Kim bıraktı acaba dersin Arel? Gelsene anneciğim, şu tarafa bir gidelim. Gel. Gel gel benimle gel. Şu tarafa bir gidelim. Bakalım başka bir şeyler var mı arkadaşlar burada? Bakıyorum acaba kaplumbağa falan var mı buralarda diye bakıyorum ama buralarda yok galiba. Anneciğim kaplumbağa falan da var mı acaba buralarda? Yok mu? Sadece kedi mi var? <laughs> Evet, o fıskiye. Gel bakalım. Şurada yerde deneyelim anneciğim, yürüyor mu? Gel bak şuraya koyabiliriz. Gel gel gel. Arel buraya koy deneyelim hadi anneciğim gel. Ay gel gel. Buraya koy. Oraya mı koyacaksın? Hadi koy bunun üstüne. Bakalım bir yürüyor mu? Yürümüyor anneciğim. Duruyor. Ay yürüyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Neden zıplamıyor?
Düşecek herhalde, düşecek. Ay düştü ya.
Neden zıplamıyor?
Bilmiyorum ki anneciğim, baksana çok güzelmiş. Acaba kim bıraktı dersin Arel bu tavşanı ya? Sahibi var mı ki? Gel bir bakalım bakalım. Acaba sahibi var mı?
Sahibi
Şuralara bir bakalım. Gel anneciğim bakalım başka var mı? Başka da vardır belki. Birazcık arayalım. Şurada da başka ağaçlar var çocuklar. Acaba onların üstünde de var mı dersiniz? Çok güzel bir yere geldik ama değişik hayvanlar arıyoruz belki vardır diye. Suyun içine bakalım bir su kaplumbağası falan var mı diye. Görünürde yok. Bu tarafta da yok. Başka kedi köpek falan var mı çocuk? Aa, burada bir tane daha kedi buldum. Bakın bakın bakın. Merhaba kedicik. Gel sevelim seni. Arel bak bir tane daha kedi. Aa, bir tane daha buldum kedi. Şuna bakın çocuklar ya. Bir sürü kedi var burada. Anneciğim neredesin? Gel. Baksana Arel, bir sürü kedi gördüm ben. Ne yapıyorsun? Dur dur, dikenler batacak anneciğim. Şaşkın. Ay dikenler batacak elimize anneciğim. Ne yapıyorsun?
sen baktı.
Diken mi battı? Gel öpeyim de geçsin anneciğim.
Neden dikenli?
Bilmiyorum ki anneciğim. Hadi gel bakalım gidelim, başka buralarda yok. Bana mı kopartacaktın? Anneciğim çiçekler dalında daha güzel bence. Bakın burada çok güzel duruyor. Gerek yok anneciğim çiçeği. Hem sen bana saksıya dikmek için çiçek almıştın zaten. Gel hadi gidelim. Gel bakalım, buralarda hiçbir şey yok. Buralarda bol bol kedi var sadece. Hadi gel bakalım. Gel anneciğim hadi. Ne oldu? Ay şimdi ayağı sakatlandı galiba.
Uh-oh.
Şaşkın Arel. Bugün bütün sakarlıklar seni buluyor ya. Şimdi ayağın mı acıdı anneciğim?
Hadi.
Burayı da öptük. Hadi gel gidelim artık o zaman. Tavşan bulduk zaten. Çok şanslıyız. Bu tavşan bizim olsun bence çocuklar. Siz ne dersiniz?
Ben de onu evin, tekrardan evine koyayım.
Bence bizimle gelsin ya. Götürmeyelim onu. Bizim olsun Arel. Olmasın mı bizim? Arkadaşlar Arel eve götürmek istemiyor galiba tavşanı. Buraya mı bırakacağız anneciğim tavşanı tekrar? Götürmeyecek misin eve?
Tavşanın koyuyorum.
Aa, kuyruğu yok mu gerçekten? Kuyruksuz bir tavşan galiba çocuklar bu. Gel anneciğim. Acaba bunu oyuncakçıya götürsek bir kuyruk yapabilir mi dersin? Var mı kuyruğu? Sakladın mı benden yoksa? Dur bakayım, bir kuyruğu varmış galiba, Arel saklamış arkadaşlar. Evet varmış kuyruğu. Yaramaz Arel. Bana oyun mu yaptın sen? Varmış işte kuyruğu. Çok tatlı bir tavşan. Baksanıza çocuklar ya, ağzında da tavucu var. Bu bizim olsun Arel ya. Sen istemiyorsan benim olsun. Sen istemiyorsan ben götüreceğim bunu. Ver, ver ya, benim olsun. Vermiyor. Hem bana vermiyor hem eve götürmek istemiyor. Anneciğim bulduk onu ya, bizim olsun. Birisi ağaçta unutmuş galiba onu. Hadi gel gidelim artık evimize. Tavşanımızı da götürelim. Karan görünce mutlu olur. Karan'la da paylaşacak mısın anneciğim? Karan'la da paylaşacak mısın tavşanını?
Bunu birazcık ya.
Evet anneciğim. Arkadaşlar biz tavşanımızı da alıp evimize gidiyoruz. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baksanıza arkadaşlar, Arel dondurma istedi ama peşimize şempanzenin bananini takılır diye çok korktuk. O yüzden böyle köşede bir yer bulduk. Karan Arel şimdi burada yiyor dondurmasını, değil mi anneciğim? Şempanzenin bananini bizi bulamaz böylelikle, değil mi?
Ya buraya geliyorsa?
Gelir mi dersin anneciğim? Dur bakayım bir şuraya bir bakayım bakalım, yoksa buralara gelir mi ki? Bir şöyle bir bakayım. Burada yok gibi anneciğim ya. Biz çok böyle köşeye geldik zaten. Baksanıza arkadaşlar, bizi görmesin diye. Bir de şuralara doğru bakayım bir. Yok anneciğim, bu tarafta da yok şimdilik. Rahatız, rahat rahat yiyebilirsin dondurmanı, tamam mı? Ben bakıyorum etrafa. Hep gelip dondurmamızı kaçırmaya çalışıyor ya, değil mi anneciğim? Bu sefer dondurmamızı kaçıramadan hemen yiyip bitirmemiz gerekiyor, değil mi Arel?
Bakayım
Sen de bir bak bakalım, ben göremedim ama bir de sen bak bakalım.
Gerçekten yok.
Yok değil mi anneciğim? Şu tarafa bak bir de bakalım, şurada var mı?
Yok. Yok.
Yok değil mi? Hiçbir yerde gözükmüyor anneciğim şimdilik.
Burada da yok.
Evet şimdilik hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Rahatça oturup yiyebiliriz dondurmamızı. Ama bence
Burada sen Barbie'nin falan evi mi?
bilmiyorum ki anneciğim ya. Olabilir sanki. Bir değişikmiş burası ama biz neyse çabuk yiyelim de hemen gidelim, tamam mı anneciğim? Ay üstüne de dondurmasını döktü yine şapşik ya.
Döndüm.
Hep böyle yapıyor. Tamam tamam ye sen, sonra temizleriz artık. Anneciğim ye sen dondurmanı rahat rahat. Dur hatta ben temizleyeyim sen yerken. Şaşkın Arel, şimdi temizleyeceğim seni ama dur bakalım ıslak mendilimiz neredeydi? Heh, burada vardı, dur. Temizleyeceğim şimdi. Ay, ay anneciğim. Şuna bak Arel ya, bu yine gelmiş ya buraya. Şuna bak nasıl da sessiz sessiz bizi izliyor, görüyor musun anneciğim? Bu yine gelmiş bizim dondurmamızı kaçıracak galiba çocuklar.
Uh-oh.
Yine yakalandık anneciğim ya. Tam üstünü temizleyecektim Arel'in. Çikolatalarını temizleyecektim. Bu şempanzini yine geldi. Arkadaşlar galiba bu dondurmanın kokusunu alıyor değil mi anneciğim ya? Baksanıza şuna. Nasıl da bakıyor. Kızgın kızgın bakıyor. Anneciğim geliyor dondurmanı almaya galiba. Arel yanına geldi ya. Şuna bak, hiç de konuşmuyor. Anneciğim şu yanındakine bir bak. Ne kadar da komik tipi var ya. Muzun kabuğu ne hale gelmiş üstünde çocuklar. Şuna bir bakın. Git kış desene Arel, belki gider ya. Arel ne uzatıyorsun dondurmanı? Alıp gidecek şimdi. Bak bak bak. Bak bak nasıl yaklaşıyor. Arel ne yapıyorsun? Bu da dondurmasını paylaşıyor. Anneciğim ya ben gitsin diye uğraşıyorum. Sen dondurmanı mı paylaşıyorsun ya?
Kandırdım onu ben.
Şunun yüzüne bakın ne kadar kızgın bakıyor ya.
Onu kandırdım.
Ha kandırmak için mi yapıyorsun?
Bakayım.
Anneciğim baksana kafanı çevirip de yana. Bak bak şimdi de bu tarafa gidiyor anneciğim. Şunun tipine bak ya. Gezip duruyor anneciğim, görüyor musun ya? Verme sakın dondurmanı Arel, ondan sonra ayrılmıyor yanımızdan anneciğim ya. Hadi ye de bir an önce gidelim ya da yolda mı yesen, ne yapsan anneciğim, bu geldi duruyor burada. Bak yine bizi dikkatimizi çekip dondurmanı kaçırıp gidecek, görürsün gününü yoksa. Anneciğim hadi gidelim evimize. Şuna bakın arkadaşlar ya, geldi bizi dinliyor resmen. Şunun tipine bir bakın. Ne kadar da öfkeli duruyor dondurma vermedik diye. Acaba buna da mı dondurma alsak Arel ya? Ama o zaman da gitmeyecek peşimizden değil mi anneciğim ya? Gitmesin mi? Bu da çok seviyor ya. Şempanziniyi de seviyor. Kimi seviyordun başka?
Hepsini.
Hepsine. Yerlerin adı neydi anneciğim? Balerina Cappuccino vardı. Kim vardı?
Onun şarkısı da hepsi.
Son.
Evet, Tung Tung Sahur vardı.
Aa, onu okulda söylerim.
Öyle mi? Okulda onun şarkısını mı söylediniz? Yoksa bu onların şarkısını söylediğin için mi buldu bizi Arel'cim ya? Bak bu her seferinde buluyor bizi dondurmacıya geldiğimizde anneciğim ya. Çabuk ol bak, hala oyun oynuyor. Ne yapıyorsun anneciğim? Hadi ye de gidelim bir an önce ya. Bu da duruyor burada. Kesin dondurmamızı kaçırmak için duruyor, bekliyor burada. Anneciğim ne yapıyorsun? Dondurmanı mı paylaşacaksın? Bak bak, şempanziniye dondurma mı verecek? Ne yapacak bu, hiç anlamadım. Hadi sen de git birazcık şurada dur ya. Bak bak gidiyor. Heh. Bak Arel yiyor. Arel şuna bak, geldi elinin yanına anneciğim. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ye.
<laughs> Anneciğim niye geri aldın? Tam yiyecekti ya. Tam yiyecekken aldın elinden.
Ama ağzını açma.
Evet, öbür tarafa bakıyor çünkü şaşkın. Nereye bakıyorsun? Bak yine gidiyor bir yerlere. Küstü mü? Ne yapıyor bu anneciğim? Bu bir yerlere gidiyor ya. Nereye gidiyor bu? Dur bir şunun peşine bakayım. Anneciğim bu merdivenlere doğru gidiyor ya. Bu galiba bizden bir şey alamayacağını fark etti, gidiyor anneciğim ya. Şuna bak, dur şunu takip edeyim birazcık. Bakayım bir nereye gidiyor. Evet, merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Bu gidiyor galiba ya. Bizden ümidi kesti galiba. Bak gidiyor. Gitti anneciğim bu gerçekten ya. Neredesin? Gerçekten. Anneciğim o dondurmanın hali ne ya? <laughs> Ya şempanze niye kalmadan sen yarısını yemişsin zaten. Bu nasıl bir dondurma yeme anneciğim ya?
Çünkü bardak.
Bardak mı yaptın onu sen? Altından akacak hep anneciğim ya bu sefer de. Şempanzini banini niye dalacağım diye şu Arel'in yediğine bakın arkadaşlar, nasıl yapmış külahını ya. Neyse hadi çabuk ye de gidelim babanların yanına anneciğim, bekliyorlardır bizi hadi. Acele et, tam üstünü silecektim şempanzini geldiğini, üstü de öyle kirli kaldı. Neyse artık eve gidince yıkarız anneciğim, hadi çabuk ol. Bak şu yanlarından falan akıyor anneciğim, bir önüne bak artık bak. Şurasına bak, şurasına akıyor oralarından. Hadi ye. Gidelim bir an önce, bu tekrar gelmeden bir an önce babanların yanına ulaşalım, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım arkadaşlar, biz gidiyoruz şimdi, zaten dondurmanın da yenecek pek bir hali kalmadı. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.